Şırnak Haber yetmiş üç, haber bültenine hoş geldiniz. Şırnak Cizre Karayolu Sanayi Kavşağı'nda otomobilin kamyona çarpması sonucu iki kişi yaralandı. Çarpmanın etkisiyle savrulan araçtaki yaralılar, Şırnak İtfaiyesi ve vatandaşların yardımıyla çıkarılarak hastaneye kaldırıldı. Kaza sonrası trafik bir süre kontrollü sağlanırken, araçların kaldırılmasının ardından ulaşım normale döndü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Silopi'de yirmi beş yaşındaki Hüseyin Bilen, böbrek yetmezliğiyle mücadele eden annesi Asiye Bilen'e böbreğini bağışlama kararı aldı. Yapılan testlerde doku uyumu sağlanırken, nakil ameliyatının Bursa'da önümüzdeki günlerde yapılması planlanıyor. Aile, operasyon öncesi vatandaşlardan dua beklediklerini belirtti. Beytüşşebap'ta yoğun kar yağışı ve buzlanma nedeniyle on iki Şubat iki bin yirmi altıda eğitime bir gün ara verildi. Kaymakamlık, tüm resmi ve özel okulların tatil edildiğini açıkladı. Hamile ve engelli kamu personeli ile küçük çocuğu bulunan kadın çalışanlar da idari izinli sayılacak. Vatandaşlara zorunlu olmadıkça trafiğe çıkmamaları uyarısı yapıldı. DEM Parti Şırnak İl Başkanı Ramazan Uysal ve beraberindeki heyet, Ankara'daki Şehri Nuh Derneği'ni ziyaret etti. Görüşmede derneğin sosyal ve kültürel projeleri ele alındı, ihtiyaç sahiplerine yönelik çalışmalar hakkında bilgi alındı. Dernek Başkanı Süleyman Erener, ziyaretten memnuniyet duyduklarını belirterek heyete teşekkür etti. Cizre Esnaf ve Sanatkarlar Odası, yüzde yüz ila iki yüze varan kira artışlarına tepki gösterdi. Oda Başkanı Halil Geleri, mülk sahiplerine tefe, tüfe oranında zam çağrısı yaptı. Yüksek kiraların küçük işletmeleri zorladığını belirten Geleri, vatandaşlardan da alışverişte yerel esnafı tercih ederek dayanışma göstermelerini istedi.